Evet, Cuphead'i no hit geçme serisi. Bu beta şu elmadan 3 altını alıp Spread'i alacağım. Bugün sadece ilk run and no hit geçeceğim. Eğer tekte geçersem, bu arada beta olduğunu söylemiştim. O yüzden sadece Spread'le hard var. Yani Spread'i alayım. Burada değildi. Şunu, heh, tamam. Bu betayı no hit hiç bitirmeye denemedim. Peashooter'la bitirmeye denedim. Spread'le bitirmeye denedim. Ama hiç no hit bitirmedim. Ben niye buna geri girdim ya? Ya neyse. Bayağı da bir bug vardı. Bugün sadece şu run and no hit geçeceğim. Eğer kısa sürerse Guple Grande'ye de no hit geçerim. Oyunda bazı yerlerde böyle kas takılmalar olabilir. Mesela Ribby and Croaks'un son haline geçişinde ben bu Ribby and Croaks'u nasıl bitireceğim ve bu küçük bir takılma. Tutorial tamamladım. Dokunmatik sağ olsun tutorial koydurtmadı. Ve benim şunu şu yukarı almam gerek, tamam. Şunları yok etmeden neden oynayamıyorum hiçbir oyunu. Ya şu önüme gelen bütün düşmanları yok edeceğim. Ha şöyle spread'i verip yere yapıştırayım. Ardından şak. Bu da şöyle yapacağım. Şunu yok et. Bu da düştü. Tak. Şimdi burada şöyle bir taktik var. Böyle yaparsak spread'in hasarı çok olduğu için mantarda tek yiyecektir. 80'e geçiyorum lan no hit. No hit dediğim gibi bitirmeyi hiç denemedim. Evet, tekte geçersem havalı olur. Şunu da yok et. Burada bir hit alacağımı düşünüyorum. Evet. Hitlere başladık. O takılma sadece ilk girdiğimde oluyor. Onun dışında olmuyor. No hit nasıl bitireceğim gerçekten bilmiyorum. Yani oyun çok zor, zaten bunu bilmeyen yoktur. Oyun acayip zor. Ve no hit de bitiren kimseyi göremedim. Yani ne Numlock no hit bitirdi ne Latin no hit bitirdi.
Yani bu beta bile olsa çok zor. Ben bu dosyayı falan iyice bir güncelleyeceğim. Dosyadan indirdim. Bu dosyayı falan iyice bir güncelleyeceğim. Hem Hilda Berg'ü ikinci adayı falan getirmeye çalışacağım. İlerleyemedim. Hilda Berg'ü ikinci adayı, ardından şu ikinci Run and Gun'ı getirmeye çalışacağım. Güncelleye güncelleye. En sevmediğim, bu Run and Gun'daki en sevmediğim yer bura. Onu almam lazım ama. Al işte. Şunu almam lazım. Şöyle yapacaktım. Neyse. Bu ilk ve tek hatam olsun videodaki. Yani Cagney Carnation'da bir bug oluyor bazenleri. O bug olmazsa no hit geçerim Cagney'i. Ardından Ribian Crocs çok zorlayacak. Yediğim hasara bak. Ayrıca bunda bu Run and Gun'da P-rank yapmaya çalışırken ben öğrenmiştim. Şöyle bir tohum gelsin. Bu kurtun burasında tohum durunca tohum vurmuyor diyecektim. Vurdu. Öyle bir bug vardı. Ben şeydeyken anlamıştım. Pasifist yapmaya çalışırken anlamıştım. Böyle abi hitbox'ın ama. Nasıldı o ya? Dash atarak ha. Dash'le yapıştım. Ama onun ölmemesi lazım işte. Bir ara yüklerseniz bu bug işinize yarar. Şöyle dash'le yapıştım. Böyle bir daha. Bak buradan üstten geçiyorlar. Vurmuyorlar. Yani vuramıyorlar. Hitbox'ları o kadar yetmiyor. Ama şunun hitbox'ı alt dışında her yere yetiyor. Ben o yüzden o vurmaya çalışınca eğiliyordum. Latin falan bunları bilmiyor. Yani sağlam Cuphead YouTuber'ları bunları bilmiyor ama ben biliyorum. De ilk Cuphead videom. Bu betayı daha önce birkaç kere bitirdim. Ondan ben ne yapacağımı falan biliyorum. Bunu da sadece ben biliyorum. Böyle. Ben şu mavi şeylerden nefret ediyorum. Ama Spread'e, Charge'a bayılıyor. Spread abi. Spread'le Charge en sevdiğim iki silah. Ama ne yazık ki sadece Spread'le Peashooter kullanabiliyoruz silah olarak. Charm olarak da sadece Heart var.
Benim onu da kesmem lazım. Şuradan geçerken şöyle duvar olsun. Mis. Evet, sana geldik. Tak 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 tak. Kaç tane daha istiyorsun? Fındığına. Tak, bir tane de şunu ye. Ve ben bu çiçekleri pek sevmiyorum. Oo, bak buna işlemiş. Ama işte buna işlememesi lazım da bunu tekrar şöyle düşür. Aldığım kaldığım yer çok güzeldi. Bir hit değil, 3 hit birden aldım ve 3 canım var. Doğal olarak. Ya şu bug'ı yapmakla uğraşmayacağım. Zaten oraya dash atılınca böyle bir bug oluyor. Ama normalde smoke bomb'la olmaz. DLC'yi zor getiririm. Siz de bir yayın çekmeyin, yayın falan atmayız şu an. Zor oyun oynuyoruz. Herkes zorluğundan bilir zaten. Alamadım onu. Bu arada X'ten sadece Peashooter'ın X'i var. Spread'in X'i yok. Zaten iki silah var. Bir X var. Yani bir tane ulti var. İkinci ada olmadığı için uçak boss yok. Uçak boss yok. Uçak tutorial'ı var. Ben ne anladım bu işten? Hayır ya çok saçma bir... Uğraşamam. Çok saçma hasar yedim. Çok saçma. Yediğim en saçma hasarlardan biriydi. Eğer bu oyunu benimle birlikte oynuyorsanız P-rank yapmanız zor. Ben önüme gelen her düşmanı kestiğim için P-rank hayli zor oluyor benimle. Oradan kesmeye çalıştım nedense. Yine de kesebildim. Bam. Müzede hit diye bir şey yok. O yüzden müzeyi ya video dışında ya da bir videoda ya da geçerim. Tutorial'da da hit diye bir şey yok. Şu ikisini temizleyip ondan sonra peri. Çok güzel. Ben niye bu işe giriştim? Biraz daha ilerideydi o. Ben niye oradan sıkıyorum?
Benim onu almam lazım. Ya. Şunu almaktan hasar yiyorum. Ondan da nefret ediyorum. Ama ben bu videoda bunu no hit geçeceğim. Buraya bunun yanına gitmeyeceğim. Yine şuradan keseceğim. Çünkü neden olmasın. Kestim zaten. Burada Spread'i alacağım, yok edeceğim. Alacağım Spread'i. FPS niye düşüyor? Oyun niye kasıyor? Neyse. Alacağım Spread'i. Önüne duvar olacak zaten. Bu Spread var ya. Bu Spread menzili çok kısa ama çok seviyorum bir yandan. Tak. Bak, kilitlen, şunu yok et. Uzun zaman sonra uzun video çekiyorum. Bu da gerçekten saçma, hitler yemeyince biraz uzun olacak. Bak böyle çok oluyor burada. Burada böyle çok oluyor. Burada böyle çok. Sanki bende Weston var. Weston'sa bomba exit to map dedim ya. Neyse hadi şey olsun. Guppy Grande no hit geçeyim. Hayır. Olacak iş miydi ya bu? Ha tamam geldi. Dokunmatik gitmişti. Olacak iş miydi bu dedim. Sonra geri geldi. Guppy'yi bari no hit geçeyim. Uzakta kalacağım. Bak bu huylarından nefret ediyorum. Ben Spread oynayabilir miyim? Bak ikinci falan da yapar bu. 3. Hal bitti zaten. Aynen perlemeyi deneyin de ben. Ne yapıyorsun? Nerede sıkıyorsun? Ben orada mıyım? Ben orada mıyım? Nereye sıkıyorsun? Nereye sıkıyorsun? Nereye sıkıyorsun? Hal bitti zaten. Denemeyeceğim bile. Ya. Peashooter'la oynayacağım ya. Ya bak. Bak.
Hal bitti zaten. Arkana geçebilir miyim? Harika. Arkadan şöyle ta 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 ta. <sighs> Bunu yaptığını unuttum. Harika. Playground'da.